Evet, selamünaleyküm cümleten. Adapazarı Geyve'de yaptığımız son proje. Komple tasarım. Her şey Yıldırım Soğutma aittir. İlgilenenlere yardımcı olunur. Sağ taraf yaş pasta dolabı, orta taraf profiterol tarzı. Isıtıcı tezgahımız. Ön gövde komple kapalı olma şartıyla. Ön tarafta galetelik bölümü. Böyle bu şekilde ön görselde yaptık. Isıtıcının alt tarafını hamur mayalama şeklinde yaptık. Soğutmalı. Konveksiyon fırından çıkartıp direkt dolaptan çıkartıp direkt konveksiyon fırına atılıyor. Arka tezgahımız, çalışma tezgahı. Isıtıcılarımız dijital göstergelidir. Manuel sistem değil, otomatik sistem kullanıyoruz. Yazar kasa bölümü. Burada çekmecemiz. Yuvarlak yaş pasta dolabının alan kazanmak için köşelerini kırdık, açılı yaptık böyle. Geniş alanda kullanılabilmesi için. Kilit kullanmıyoruz kesinlikle. Mıknatıslı sistem özel. Burada sürgü dolaplarımız, sürgülü camımız. Emeği geçen bütün arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Taner abi ve Gökhan abiye de hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın, hayırlı işler nasip etsin inşallah herkese. Selamun aleyküm.